Ee, bu şu an burada e, Bursa Teleferiğin yirmi beş adet direğinin konsol bakımını yapıyoruz. dört tane ekip çalışıyoruz. Yaklaşık e, ellinin üzerinde arkadaşlarımız e, yoğun şekilde çalışmayı sürdürüyorlar. E, farklı farklı alanlarda, e, farklı farklı bölgelerde, Bursa'da, işte Kadıyalı İstasyonu ve Sarıalan'da farklı farklı direklerde dört tane ekip olarak e, çalışıyoruz. yirmi iki bin beş yüz saatlik bir bakım bu. Yani yine tekrarlanabilecek bir bakım müşterilerimizin, yani misafirlerimizin özellikle kendi can güvenlikleri, sağlıkları için. Ee, yüksek yerlerde çalışıyoruz. Özellikle çalışan personelimizin işte baretleri, üzerindeki emniyet kemerleri, iş güvenliği eğitimleri, işte ilk yardım eğitimleri dahil olmak üzere tüm eğitimlerini dikkate alarak bu işi gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde işte konsolumuzun içinde, e, milleri var. Sürekli aşınmaya uğrayan. Onları değiştiriyoruz. Makara bakımlarını, gözlemlerini aynı şekilde gerekli yağlamalarını yapıp e, bir ay gibi bir sürede bakımımızı sonlandıracağız inşallah. Biz şu anda bayramda kesinlikle hani, e, açmayı düşünüyoruz. Yani iki Haziran'da en erken tesis dönmesi gerekiyor. Tabii bunun testleri de var. En az iki üç gün şeklinde olmak durumundayız yani bu testler. Şu anda bakım dahilinde yirmi beş direk var. Uludağ'a kadar kırk dört adet direğimiz var. Ee, Uludağ'da aynı şekilde yine bu bakım yapılacak. Bir direğin, e, hızlı çalışabilirsek, tabii verimli çalışabilirsek iki günde bir direği bitiriyoruz.
Yani genelde e, iklim koşullarından kaynaklı olarak aksaklıklarımız oluyor, işte doğa şartlarından olarak. Yani genelde iki buçuk ton, yani çok ağır olanlar, daha büyük olanlar üç ton civarında geliyor. Maksimum ağırlığımız bu şekilde. Halat ağırlığı da tabii bunun biraz daha üstüne çıkabiliyor. Hiç girmeyen e, yerlerde heat rack dediğimiz bir cihaz kullanıyoruz. Daha doğrusu direğin dibinden halatı palangayla bağlayıp e, konsolu palangayla indiriyoruz. E, vinç girmeyen yerlerde o şekilde bir çalışmamız var.
Arada bakın kameraya, gülün.
Direkt yapıyor altı makara.
Ver istiyorsan makarayı bana. Al abi.
Şuradaki şeyi alır mısın?
Somun nerede?
Somun bilmiyorum.
Tamam, burada.
Aha.
Aha.